Ablam da güneşleniyor. <laughs> Acaba güneş kremini bronzlaştırıcı mı yapsam? Ama o zaman çok kızar. Ay benim canım ayıcığımın ismi ne olsun? Bir yıldır isim bile veremedim. İsmi Pati olsun. Yok, Pati benim ismim. Ne koysam ne koysam. Ne patisi ya. Uf. İsmimi unuttum. Neyse. Senin ismin Tombik olacak. Evet, Tombik, çok tombulsun. Şimdi seni yıkama vakti. Nın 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 nın. Ama bundan da su akıyor ya. Of. Deniz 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 deniz. Ay. Burası deniz değil, havuz. Aa, evet doğru. Kızım yavaş ol biraz. Tamam anne, sen hiç merak etme. Ben havlu alıp geliyorum. <laughs> Yaşasın deniz. Bak hala deniz diyorsun. Biz havuzdayız. İstersen oyuncaklarımdan birini sana verebilirim. Ya, ben şu ayıcıyı çok sevdim. Onun ismi Tombik. Alabilirsin. Neden ismini Tombik koydun ki? Çünkü çok tombul. Evet, bayağı da tombulmuş. Gel bakalım Tombik. Şimdi ben de onu yıkayacağım. Böyle böyle devam edeceğiz. Bu bir saat falan sürer mi? Hayır. Başka şeyler yaptıracağız. Kızım havlunuzu da getirin. Ben hemen şurada oturuyorum. Tamam anne. <laughs> Yaşasın. Şimdi tombula üstüne su dökeceğiz. Aa, beni ıslatıyorsun. Tamam tamam. Sen yap. Ben tombulu tutuyorum. Kaçmasını engelleyelim. Tamam. İyi de şimdi de sen benim kafamı yapıyorsun. Hı. Kim yapacak şimdi? Bilmem. Bekle, ben ablamı çağırayım. Eğer gelmezse yapacağımı biliyorum. Abla. Of, ne var yine? Bizimle oyun oynar mısın? Hayır. Ya. Of, ben de çok yorgunum ya. Annem de uyumuş. Hadi ya. Hayır ya. Of. Şimdi görürsün sen.
Uf. Ne oldu? Ablam bizimle oynamadı. Şimdi annemle babam da uyuyorlar. Şimdi ne zamanı biliyor musun? Ne zamanı? Ablamı ıslatma zamanı. İyi fikirmiş ama bize çok kızabilir. Olsun. Gerçekten bayağı yaramazsın sen. Bit yaramazım ben. <laughs> Yaramaz ben.